Dile kolay, tam on yıl oldu. Müşterilerimizi dinlemek, onları daha yakından tanımak ve ihtiyaçlarını anlamak için yaptığımız bu buluşmalar on yıl önce müşteri ziyaretleriyle başladı. Yıllar içinde büyüdü, büyük bir etkinlik oldu, bir kültür oldu. AgeSA Müşteri Buluşmaları oldu. Bu buluşmalarda hedefimiz çok netti. Müşterilerimizin kendilerini özel hissetmeleri, bizim için çok önemli olduklarını bilmeleri, tüm çalışma arkadaşlarımızın da müşterilerimizin beklenti ve ihtiyaçlarını dinleyerek onları doğru anlamalarıydı. on yıldır bu hedefimize kararlılıkla yürüyoruz. Çünkü müşteri buluşmalarının önemini biliyoruz. Peki neler yapıyoruz? Bu buluşmalarda müşterilerimizle yüz yüze görüşüyoruz. Bir araya gelemediklerimizle de telefonla görüşüyoruz. Yeri geliyor, online'da buluşuyoruz. Hizmetlerimizi onlardan dinliyoruz. Farklı sektörlerden müşteri deneyimlerini öğreniyoruz. Uzman konuklar alıyoruz, yarışmalar düzenliyoruz. Yani müşteri buluşmalarını dolu dolu yaşıyoruz. Sektörde böyle bir organizasyonu yapan ilk ve tek şirket olduğumuz için gurur duyuyoruz. Şimdi de iki bin yirmi dörtte tüm yıla yayılan zengin bir programla AgeSA Müşteri Buluşmaları'nın onuncu yılını kutlamaya başladık. İyi ki AgeSA diyoruz.
AgeSA, iyi ki AgeSA.